Genç yaşlarda görülen saç dökülmesi sadece estetik bir sorun değil, aynı zamanda kişisel ve psikolojik bir yük haline gelebilir. Peki yirmili yaşlarda saç dökülmesi nedir ve neden olur?
yirmili yaşlardaki bu yakışıklı delikanlılardaki e, problem temeline indiğinizde tabii bir takım faktörler var. Yani genetik faktör var, e, bir takım vücuttaki maddelerin eksikliği, vitamin eksikliği vesaire. Ama bunların toplamı e, belki de bu problemin maksimum yüzde onunu oluşturur. Gerçek sebep erkeklik hormonu, yani testosteron hormonu. Ergenlik sonrasında testosteron pik yapıyor. Kendisine benzeyen kardeşi dihidrotestosteron piyasaya çıkıyor ve dihidrotestosteron saç köklerindeki reseptörlere birleşiyor. Doku yıkımı meydana geliyor, hücre yıkımı meydana geliyor, beslenme bozuluyor çünkü damarlar uzaklaşıyor ve e, saç dökülmesi kaçınılmaz bir hale geliyor. Önce inceliyor saçlar, sonra dökülmeye başlıyor. Burada testosteronun önemi büyük tabii ama bu tedavi edilemez bir şey mi? Yani e, gerçekten bu e, yirmili yaşlardaki delikanlıların etraftan duydukları gibi e, bu bir kader, bu bir çaresiz bir durum mudur? Bunu yerinde tutmak mümkün değil midir? Şimdi konu testosteron olunca aslında çok yanlış bilgilendirmeler yapılıyor ve testosteronu durduran bir takım ilaçlar ya ağızdan ya işte damlatarak vesaire kullanılmaya çalışıyor. Bu çok tehlikeli bir durum. Çünkü sistemik etki ederek gerçek anlamda testosterona ve e, diğer fonksiyonların bozulmasına sistemik olarak yol açacağı için kesinlikle kulaktan duyma hiçbir şey yapmamaları, bir hekime gitmeleri lazım. Çünkü bizler ne yapıyoruz? Biz testosteron durdurmak için çalışmıyoruz. Testosteron e, o normal çalışmasına devam ediyor. Biz orada meydana gelen hasarı onarıyoruz. Testosterona dokunmadan yapıyoruz bunu. Ve biz yeniden damar oluşturmasını sağlıyoruz vücudun. Saça özel egzozomlar kullanıp orada yeniden damar oluşumunu çok hızlı bir şekilde sağlayacak e, elimizde çok güçlü silah diyebileceğimiz egzozomlarımız var. Dolayısıyla bunları kullanarak biz beslenmeyi sağlıyoruz. İhtiyaç olan maddeleri yerine koyuyoruz ve orayı hasarlı e, bir bölge haline gelmiş olan saçlı deriyi aslında yeniden reset atmış oluyoruz. Fabrika ayarlarına geri döndürmüş oluyoruz. Ondan sonrasında o kürle beraber e, bu saç e, döngüsü devam ediyor. Zayıflamayı hissettikleri anda, e, ellerine gelen saçın cansız olduğunu hissettikleri anda, duşa girdiklerinde ellerine avuçlarına bol miktarda saç geldiğini gördükleri anda, sabah kalktıklarında yastığın üzerinde saç telleri görmeye başladıklarında hemen ya hekime kendileri gidiyorlar ya ebeveynlerine söylüyorlar ve benim saçlarım zayıflamaya başladı, mutlaka bir doktora gitmemiz gerekiyor diyerek geldiklerinde o otuz yaşındaki seyahati saçlı olarak yapabiliyorlar.